Bu da fırını. Bu mesleği baba mesleği. Yaklaşık 30-40 yıldır yapıyoruz yani. Soba üretiminde saç var. 0,50 DKP siyah saç. Menteşe, o tür malzemeler kullanıyoruz yani. Her türlü katı yakıt kullanabiliyorsun yani. İlk önce sacımızı alıyoruz, getiriyoruz. Dükkana bırakıyoruz. Ondan sonra belirli ölçülerimiz var. Onları kesiyoruz. Ondan sonra yapmaya başlıyoruz. Kaynaktır, kesmedir. Ondan sonra yapıyoruz, hazırlıyoruz. Ortaya getiriyoruz yani bir soba. Çünkü müşteri kendi kafasında tasarlıyor. Onun için bu kağıt değil yani. Saç. Bunu bükümüdür, bunun yapmasıdır. Yapılmıyor yani. İhracatımız yok. Sadece Köylere.
Sadece Muş.
Muş merkez ve köyler. Yani Hasköy olsun, Korkut olsun, Bulanık olsun, Malazgirt olsun, o taraflara yapıyoruz yani. Batman'ın Sasun ilçesine gönderiyoruz. Varto'ya gönderiyoruz. Bacalarını temiz tutmaları lazım. Bacaları temiz olduktan sonra bu sobalar yanar yani. Başka öyle alternatif bir şey yok yani. Buraya normal tencere falan bırakıyorsun. Buraya çaydanlık falan bırakıyorsun. Zahmetli bir iş olduğu için işçi bulamıyoruz. Pek satışı yok yani. Pek rağbet yok yani. Onun için biz de yavaş yavaş bırakmaya çalışacağız yani. Bırakıyoruz yani. Sanayileşiyor. Gerçi sanayileşmeye geçiyor. Onun için fazla ilerleyemiyoruz. Kendi çabamızdan, babadan ne gördükse onu yapıyoruz yani. Başka türlü bir şey yapamıyoruz yani. İlk başta sobaların parçalarını böyle hazırlıyoruz.